Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nazarı hak olarak ifade eder. Nazar haktır, deveyi kazana, insanı mezara koyar der. Ve nazardan sakınma noktasında da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bazı tavsiyelerde bulunur. Gözü etkin olan, gözü değen bazı insanlar vardır. Onların çok kalabalık yerlere girmemesi ve bakışlarına dikkat etmesini ifade buyururlar. Göz değmesi için Peygamberimizin tavsiye ettiği meşhur dualar hepimiz biliyoruz. Felak ve Nas surelerini okuruz ve göz değmesine, sihirden, büyüden bu şekilde Allah'a sığınırız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Felak ve Nas suresi indikten sonra göz değmesi konusunda başka bir şey okumamıştır. Bazı dualar vardır ama bu duaları bırakıp da başka şekilde bir takım cahiliye adetlerine, hurafe şeylere inanmak, yapmak özellikle çok yaygındır. Bütün toplumlarda vardır bu. Göz boncuğu. Göz boncuğu hususunda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi uyarır. Buyururlar ki Allah nazar boncuğu, göz boncuğu takanın işini tamamlamasın der ve Peygamberimiz böyle ciddi bir uyarısı vardır. Yine bu hususta İsa isimli bir sahabi var. O anlatıyor radıyallahu anh bu konuyla alakalı. Abdullah bin Ukey bir hastalığa yakalanır. Bu hastalıktan dolayı yanına vardık diyor. Şöyle dedik ona. Bu, bu hastalığın geçmesi için boncuk gibi, muska gibi bir şey yapmaz mısınız diye sordum diyor ona. O da bana şöyle cevap verdi. Ölüm benim için o takacağım boncuktan, muskadan benim için daha hayırlıdır. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurdular. Kim bir şeyden korunmak için bir takım şeyler takınırsa dedi diyor Peygamberimiz, o taktığı şeyin korumasına terk edilir. Allah'ın korumasından alınır, o taktığı şeye terk edilir. Ve bir hadiste de Peygamberimiz göz boncuğu hususunda Allah'a ortak koşmak şeklinde çok ciddi bir uyarıda bulunur. Onun için bu meselede hassas olmamız lazım. Bize dinimizin, Peygamberimizin öğrettiği yollardan, bu tehlikelerden korunmamız lazım. Allah bizi gözlerden, nazarlardan muhafaza etsin.